Federasyon temelde bir anlaşma sürecinin artık gerçekten yoksun olduğunu, çünkü bunların çok defa fazlasıyla denendiğini ve hiçbir netice alınamadığını, çünkü Rum tarafı özel statüsünü, tanınırlığını ve Avrupa Birliği pozisyonunu istismar ederekten Kıbrıs Türklerle ne yetkiyi ne zenginlikleri paylaşma niyetinde olmadığını, buna Türkiye Cumhuriyeti'nin de aynı şekilde bizler gibi müsaade ettiğini, dolayısıyla şu anda e, benim Cumhurbaşkanı olarak geliştirdiğim ve Türkiye'nin de tamamıyla desteklediği e, yan yana yaşayan iki eşit egemen devletin işbirliği içerisinde ancak bir anlaşmaya gidilebileceği. Çünkü artık eğer bir anlaşma olacaksa bu anlaşmanın temelinde devletten devlete bir görüşme sürecinin olması gerektiğini. Dolayısıyla bugün burada da yaptığımız değerlendirmede eğer resmi müzakerelere ileride geçilecekse bunun mutlaka Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi tarafından kabul edilmesi gerektiğini, yani Kıbrıs'ta iki ayrı ama eşit egemen devlet olduğunu ve bu iki ayrı yapının, politiğinin e, uluslararası camiada eşit uluslararası statüsünde kabul edilmesi gerektiğini. Aksi takdirde bizlerin tekrar eski noktada karşımızda bir Kıbrıs Cumhuriyeti, biz de bir topluluk, böyle bir müzakere sürecinden bir başarı çıkmaz noktasında burada hep birlikte hemfikir olduk. Dolayısıyla böyle bir süreci yarın Cenevre'de gündeme getireceğiz. Bildiğiniz gibi yarın e, erken saatlerde Ankara'dan direkt uçakla Cenevre'ye gidiyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olan bu uçakta tabii ki Mevlüt Çavuşoğlu ve ekibi ve benim heyetim, benim ekibim birlikte Cenevre'ye gideceğiz. Ve yarın Cenevre'ye ulaştıktan sonra, öğleden sonra e, Genel Sekreterle toplantımız başlayacaktır. Orada bildiğiniz gibi e, çarşamba ve perşembe yoğunluklu olarak hem garanti ülkelerde hem ikili temaslar ve bu şekilde bu yeni vizyonumuzun ve tezlerimizin ortaya çıkması için Birleşmiş Milletler'e ve ilgili taraflara sunumumuzu yapacağız. Benim e, Kıbrıs Türk halkına buradan söyleyeceğim, ben gönül rahatlığı içerisindeyim. Çünkü ben e, başbakanlık döneminde de hep bunları söylüyordum. Sonra seçim propagandası noktasında da hep bu iki devleliği savundum. Halk iradesiyle bu makamda ve şu anda da işte herkesin de gördüğü gibi Türkiye Cumhuriyeti ile tamamıyla bir uyum ve mutabakat içerisinde, onların da desteğiyle bu yeni vizyonumuzu ve tezimizi ilgili taraflara, Birleşmiş Milletler'e Duyurmak için bu çalışmalarımızı şu anda netleştirmiş vaziyetteyiz. Dolayısıyla gönül rahatlığı içerisinde Cenevre'ye gidiyoruz. Cenevre'de bunları anlatıp esas itibariyle Kıbrıs'ta iki ayrı halk olduğunu, bin dokuz yüz altmışta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin iki halktan ibaret olduğunu ama bin dokuz yüz altmış üçte bize büyük haksızlıklar yapılarak bizlerin devletin dışına itilmemiz, ondan sonra da doctrine of necessity, yani bir ihtiyaçtan hasıl olmak suretiyle bin dokuz yüz altmış üçten sonra Kıbrıs Türk halkının kendi yönetimini, kendi devletini aşama aşama geliştirdiği ve şu anda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak yolumuza devam etmekte olduğumuz ve Kıbrıs Rumların uluslararası camiayı bir kere istismar ederek, kendi tanınmışlıklarına kullanarak bizlerin de bir bakıma kandırmaca temsilcilerimizin olduğunu ve o şekilde bir siyaset yürüttüklerini bütün dünya zaten biliyor. Çünkü artık dünya da Kıbrıs'taki gerçekleri görmüştür ve görmeye devam ediyor. Çünkü Kıbrıs'ta zaten şu anda baktığımızda fiiliyatta iki ayrı devlet vardır. Dolayısıyla bu iki ayrı devletin işbirliği bir e, anlaşma olabilmesi için en kolaydır, en gerçekçisidir, en adilanesidir ve en pratiğidir. Dolayısıyla bunları hep e, resmi toplantıda da e, her ne kadar da toplantının adı gayri resmi olsa da neticede bir toplantı olacaktır. O toplantıda da bunları ifade edeceğiz ve Kıbrıs'ın gerçeklerine göre eğer kalıcı bir anlaşma olacaksa bu temelde olması gerektiğini onlarla paylaşacağız. Çünkü gerçekten eski anlayışla bir neticeye varmanın mümkün olmadığını, bir elli sene daha müzakere masalarında zaman kaybetmenin hiçbir anlamı olmadığını ve dolayısıyla artık e, e, sahadaki realiteye göre, reel politiğe göre e, Kıbrıs'taki durumu değerlendirip ona göre bu pozisyonu o şekilde yönetmek ve bir anlaşma için herkes elinden geleni yapar ise bir anlaşmanın olacağı da tabii ki muhakkaktır. Ama dediğim gibi bunun olabilmesi için karşı tarafın gerçekçi olması lazım. Karşı tarafın Kıbrıs'taki var olan gerçekleri görmesi lazım. Realiteleri görmesi lazım. Türkiye'nin pozisyonu görmesi lazım. Çünkü Türkiye işte bugün de yaptığımız değerlendirmede o da bir garanti ülke olarak, bir anavatan olarak ve bu bölgenin en büyük ve en güçlü ülkesi olarak ki Kıbrıs'tan sadece kırk mil uzaklıktadır. Türkiye'de tabii ki kendi tarihten gelen haklarını ve her türlü garantörlük de dahil Kıbrıs Türk halkının yanında olduğunu, Kıbrıs Türk halkının esenliğinin, varlığının, refahının ve tabii ki güvenli bir gelecek için verdiği mücadelenin de tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında olduğunu bugün de en üst ağızdan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan hepimiz duymuş bulunmaktayız. Dolayısıyla siyaset bu şekilde netlenmiştir. Ve ben dediğim gibi hem elim güçlü hem gönül rahatlığı içerisinde Cenevre'ye gidiyorum. Çünkü Bu siyasetin oluşması tabii ki e, bir günde olmadı. Bunun evveliyatı vardır. Bunun e, yılları vardır. E, evvelki müzakerelerde bütün alternatiflerin tükenmiş olması haliyle e, şu anda yeni bir vizyon, yeni bir sayfa, yeni bir e, tezin ortaya konma noktasında bir beklenti de doğmuştur. Bugün gerçekten bizim bu iki devletlilik e, vizyonumuz e, dünya devletleri tarafından e, yavaş da olsa anlamaya başlanmıştır. Bugün İngiltere'de bizim bu siyasetimize büyük bir ilgi vardır. Yani İngiltere bu işi yakından takip ediyor. Netice itibariyle ne gibi bir e, siyaset izleyecekler hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ama bizim siyasetimiz basında da yer bulmuştur. Kamuoyu diplomasisi dediğimiz, yani dünya kamuoyunda da artık Kıbrıs'ta iki ayrı devletin olduğunu, iki ayrı halkın olduğunu ve dolayısıyla Kıbrıs Kıbrıslarındır. Dolayısıyla Kıbrıslı için bu şekilde bir federasyon ve ortaklık noktasında öyle bir e, inanç yavaş yavaş değişmeye başlamıştır. Çünkü Kıbrıs'ın gerçekleri, Kıbrıs'ın realiteleri artık dünya tarafından da görülmeye başlamıştır. Zaten ben bu toplantının düzenlenmesinden önce Sayın Genel Sekreter Guterres'le de yaptığım konuşmalarda, Zoom üzerinden yaptığımız değerlendirmede ben kendisine bütün durumu enine boyuna net bir şekilde anlattım. Yeni bir iradeyi temsil ettiğimi, bir seçim yapıldığını, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin demokrasisi içerisinde seçimde geldiğimi ve bu seçimde de söylenenlerden, konuşulanlardan evet iki bin dörtte şu anda on yedinci yılını geride bıraktık Annan Planı'nın, bu ülkede nelerin yaşandığını, Kıbrıs Türklerin büyük bir çoğunlukla yüzde altmış beşten fazla bir oyla evet dediğini, Rumların yüzde yetmiş beşin üzerinde bir oyla hayır dediğini ama ona rağmen Avrupa Birliği'ne aldıklarını, Avrupa Birliği'ne alınmaları dolayısıyla esasında durumun daha da karışık hale geldiğini, bütün bunları da kendisi anlattığında kendisi de hak vermekteydi. Dolayısıyla şimdi bize madem ki bu davetiye gelmişti ve bu davetiye mektubunun içerisinde bu defa inşallah farklı olur denildiğinde evet Birleşmiş Milletler parametreleri vardır ama o parametreler de tabii ki gökten zembille inmiş değildir. Dolayısıyla Kıbrıs'ın gerçeklerine göre, o toplantıda bizim izleyeceğimiz siyasete göre, ortaya koyacağımız tavır ve gerçekten realitelere göre Kıbrıs'ta ancak bu şekilde, bu zeminde bir anlaşma olabileceğinin o toplantıda ifade edilmesi ve bu siyasetin tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti tarafından da desteklenmesi suretiyle belki eğer ihtiyaç duyulursa parametrelere de bir değişikliğe gidilebileceği düşüncesi içerisindeyiz. Dolayısıyla bu hazırlıkla biz yarın Cenevre'ye gideceğiz ve tabii ki oradaki gelişmeleri de sizlerle, Kıbrıs Türk halkıyla paylaşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.